Arkadaşlar merhaba. Her insan fıtratı gereği kendi istediği gibi keyfe ma yeşa, yani keyfince yaşamak ister. Peki üzerinde yaşadığımız şu dünyada hani kanunlar, kurallar, hatta ilahi emirler var ya, bunlar insanın hür iradesini ve özgürce yaşama arzusunu kısıtlamıyor mu sizce de? Ne dersiniz? Benim adım Özgür. 33 yaşındayım. Arkadaşlar arasında bana özgür çocuk derler. Aslında haksız da değiller. Çünkü özgürlüğüme, dilediğimce gezmeye, tozmaya, keyfimce yiyip içmeye ve istediğim yerde durup istediğim yerde hareket etmeye, kısaca kafama göre hareket etmeye ve keyfime düşkün birisiyimdir. Ben de sizin gibi bir insanım aslında. 6-7 yaşlarındayken bir köy okulunda başlayan hayat serüvenim, hayallerimi gerçekleştirmek üzere kazandığım bir üniversiteyle devam etti. Ben de çoğu insan gibi doktor ve mühendis olmak istiyordum ve nitekim sonunda da oldum. Şu an istediğim yerdeyim. Öyle kural sınır tanımam. Nerede olursa olsun. Çünkü kurallar insanın aklında her zaman neydi belirsiz sınırlar meydana getirmiştir ve elini kolunu kelepçelemiş bağlamıştır. Bu yüzden hayatı özgürce yaşadım ve öyle de yaşamak isterim. Bir insanın hayal etse de belki maddi imkanı yetersiz geleceği için yaşayamayacağı çoğu şeyi yaşadım. Yüzlerce arkadaşlıklarım ve onlarca sevgililerim oldu. Hayatta elde edebileceğim her şeyi elde ettim ama hala nedendir bilmiyorum ama içimde anlam veremediğim bir boşluk var. Her şeyin nihayet haddini, yani tüm kuralları, sınırları çiğneyerek elde eden ben hala nedense içimdeki bu anlam veremediğim boşluğu bir türlü dolduramadım. Bu gibi bir hayat tarzı belki de birçok insanın hayali. Ama hayatı tesbih yapmış sallarken bir anda tesbihi kopabiliyor insanın ve hayat ummadığı bir anda genellikle hani anlamsız bir çelme takıp o an hayatını kabusa dönüştürebiliyor o insan için. Maddi anlamda da belki hayatın tatmin edici bir seviyesindesin ve hayatın her türlü lezzetini tatmak, tanımak istiyorsun belki. Ama olmuyor işte. Hayattan lezzet alamamaya başlıyorsun kardeşim. Ve bu sefer de Allah korusun intiharı denemeye kadar varıyor çoğu insan. Bu dünya çok gaddar ve mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Hakikaten öyle. Bir şeyi çok seversin ama o sevdiğin şey ya seni terk eder gider eyvallah bile demeden, yani gençliğin gibi, ya da gülü seven dikenine katlanır dediğin o çok sevdiğin ve arzuladığın şeyler elini kanatır ve hayat paramparça eder tutunduğun tüm dalları. Hayattan zevk alamaz bir hale gelmeye başlarsın. Peki insan bu durumdan nasıl kurtulabilir? İçinde anlam veremediği bu boşluğu insan nasıl doldurabilir dostlar? Bakın bize bir tavsiye. Bediüzzaman'dan. Diyor ki, hayatın zevkini isterseniz hayatınızı imanla hayatlandırınız. Feraizle, yani farzları yerine getirmekle zinetlendiriniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Çünkü hayat eğer iman olmazsa veya isyan ile o iman tesir etmezse hayat zahiri ve kısacık bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler ve kederler verir.
İnsan hayvandan farklı olarak akıl cihetiyle irtibatı vardır geçmiş ve gelecek zamanla. Çünkü insanda akıl ve fikir olduğu için hayvanın aksine olarak hazır şimdiki zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlarla da fıtraten alakadardır. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir diyor Bediüzzaman. Şöyle düşünelim. Mesela eğer ki insan Rabbinin razı olmadığı bir işi bile bile veya bilmeyerek yapsa veya yapmaya devam etse, o iş bitip de üzerinden aylar yıllar geçse de o yaptığı geçmiş hatalarından dolayı ve yanlışlarından meydana gelen bir hüzün insanın anlık neşesini ve keyfini kaçırıyor ve keşke dedirtiyor insana. Peki sebebi nedir bunun? Allah'ın razı olmadığı bir hayat yaşıyorsun çünkü kardeşim. Zehirli bir bal gibi yani kardeşim. Yerken bir şey yok. Çok tatlı geliyor ama sonraları daha bu dünyadayken sıkıntılarını, acılarını çekmeye başlıyorsun. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi, mukabele görmemek elemi ve firak elemi gibi arızalar ile o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Çünkü zaten Allah'ın razı olmadığı bir şekilde bir ilişki içinde olduğun için o haram sevdanın eliyle azap çekiyorsun kardeşim. Haram sevdalar, yanlış bir seçim, sefahat ve haram tarzı eğlencelerle dolu hayatı olan insanların çoğu nerelerde biliyor musunuz? Ekseriyetle ya meyhanede, ya hastanelerde, ya hapishanede, ya da yerin altında, mezaristanda. Peki sebep? Ben özgürüm, yaparım her şeyi, bana kimse karışamaz dediğin ve aslında seni bu dünyada da ahirette de rahat ettirmeye vesile olan şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam olan Kur'an'ın düsturlarını kendine destur edinmediğin için kardeşim bu içindeki boşluk. Elhasıl gençlik gidecek. Eğer sefahate gitmişse hem dünyada hem ahirette sana binler elem ve keder verecek kardeşim. Peki ne yapmak lazım? Çözüm aslında gayet basit kardeşim. Helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye lüzum yoktur. Birkaç senelik veya birkaç saatlik fani bir zevk için hem daha dünyadayken onun verdiği sıkıntıyla dünyanı sonra da ahiretini berbat etmek ehli aklın kârı değil dostum. O gençlik nimetine karşı şükür olarak gençliğini iffette, istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir. Adın özgür olabilir belki. Ama bu senin istediğin gibi, affedersin hayvan gibi yiyip içmeni, keyif için ebedi dünyada kalacakmış gibi yaşamanı gerektirmez dostum. Çünkü sen özgürsün, çünkü sen insansın ve gençsin, yaparsın. İstersen o nefis putunu devirip yıllardır onun rızası için yaptığın her şeyi teker teker yıkar ve siler atarsın. Bu senin elinde. O seni istediği gibi değil. Artık sen onu olması gerektiği gibi sırat-ı müstakime doğru sürebilirsin. Bunu yapabilirsin kardeşim. Her şey senin elinde. Unutma ki cennet fazlı ilahidir gerçi ama cenneti de cehennemi de hak etmek inan bu dünyada ve insanın elinde. Gençlik bir kere yaşanır. Özgürce değil, Müslümanca da değil. Müslüman olarak yaşa kardeşim. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.